Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün mama yapacağız sizlerle beraber. Mamada mama nemlendirici kullanacağız. Bu mama nemlendiriciler nedir, ne için kullanılır? Nasıl, kaç çeşit mama nemlendirici vardır? Rasklar var arkadaşlar. Bu rasklar mama nemlendiricilerden bir tanesi. Bu rasklarda klasik bildiğimiz standart rasklarda vitamin ve mineral değeri yoktur. Sadece mamayı nemlendirmek için kullanıyoruz raskları. Bu raskları ben şu an Lagacci'nin yeşil sarı olan %18 proteinli mamasını kullanacağım. Bir de %30'luk mama var. %30'luk rask var. Pro 30 var. Bu Pro 30'lu renk kanaryaları için kullanıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz protein miktarı yumurtada yüksek olduğu için ve yumurtayı vermedikleri için renk kanaryalarına %30'luk tavsiye ediyorlar. Şöyle göstereyim. Bir ölçek ne kadar birebir koyuyoruz. Bir ölçek raskımızdan koyduk, mama nemlendiricimizden. Aynı miktarda suyumuzu koyuyoruz. Bir yaklaşık 20-25 dakika bunun beklemesi gerekiyor. Ben daha önceden hazırlamıştım. Burada yaklaşık 2 katı kadar şişiyor. Bu mamayı hem nemli tutuyor. Severek de yiyorlar bunları kuşlar. Diğer klasik rasklarda dediğim gibi protein ve vitamin olmadığı için sadece mamayı nemlendiriyor. Bu suya ekstra vitamin ekleyebiliriz. Kuru kuruya yapmayalım ki hiçbir vitamin değeri yok. Sadece saman vermiş oluruz kuşlarımıza. Hızlıdan mamaya geçelim. Ben mamayı 2 ölçek park mama, bir ölçek CD mama olarak kullanıyorum. Ben mamalara yumurta kullanıyorum. Yumurta protein değeri yüksek yumurtada biliyorsunuz. Lakin ayrıyetten yumurtada selenyum var. O yüzden yaklaşık bir bardak mamaya bir tane yumurta rendeliyorum. Bir yandan da rendelemeye başlayalım yumurtalarımızı. Burada dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi de yumurtalarımızı rendeledikten sonra mamaya iyice yedirmek. Şurada bir yarım yumurtamız vardı. Onu da rendeleyelim. Kahvaltıdan kalma ziyan etmeyelim. Küçük dostlarımız yesinler.
Şimdi mamamızı başka neler koyabiliriz mamamıza? Ben havuç kullanıyorum. Daha sonra brokoli verebiliriz. Kabak verebiliriz. Kızartma kabağı. Salatalık verebiliriz. Salatalığı da çok güzel yiyebiliyor. Bu üretim zamanı arkadaşlar önemli olan bir konu var. Buraya dikkat edin. İyi dinleyin burayı. Dereyi geçerken at değiştirilmezler atasözü. Biz de nasıl hangi mamada başladıysak üretim sezonuna aynı şekilde mamamızı değiştirmemeye gayret edelim ki sonradan kuşlarımız tüye girebilir. Sıkıntı olmasın. Yumurtamızı rendeledik mamaya. Böyle çiğ köfte yoğurur gibi iyice yedirelim ki yumurtalar sadece küçük dostlarımız yumurtayı sever. Sadece yumurtaları yiyip bırakmasın. Karaciğer büyümesine sebep olur. O yüzden yumurtamızı mamamıza iyice yediriyoruz. Kalmasın böyle, tamamen yedirdik. Daha sonra havucumuzu rendeleyelim. Havucu rendelerken havucun kabuğunu soymayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü havucun kabuğu çabuk kararıyor, çabuk bozuluyor. O yüzden ben daha öncesinden havucumu soydum. Makinede de, mutfak robotunda da çekebiliriz mamamızı. Ben bugün havuçla yaptığım için rendeyi tercih ettim. Arkadaşlar havuçta A vitamini var. A vitamini yağlarda çözülür. Bazı vitaminler suda, bazı vitaminler yağda çözülür. Mesela B vitamini suda çözülür. A vitamini yağda çözülür. İsterseniz buraya, eğer kuşlarınızı sade yemle besliyorsanız bir miktar zeytinyağı veya sıvı yağ, aynı salataya yağ döker gibi üzerine ekleyebilirsiniz. Benim yemim karışık yem, kenevir gibi, nijer gibi yağlı tohumlar verdiğim için ekstradan yağ ilavesi yapmıyorum. Mamamın içine biraz yine yağlı tohum, daha önceden robottan çektiğim iç çekirdek ekliyorum. A vitaminli güzel karışsınlar. Küçük dostlarımız afiyetle yesinler. Mamamızı hazırladık. Arkadaşlar bu önemli. Şöyle sıktığımızda yumruk gibi olacak mama kıvamı ama tekrardan böyle tane tane ayrılacak. Yaptığımız mama böyle lapa gibi kalmayacak. Şöyle dağılacak arkadaşlar. Mamanın önemli olan bu. Mama kıvamı. Kıvam bu. Daha önce yine hazırladığımız Mama nemlendiricimizi de ekleyelim. Karıştıralım güzelce. Şu mamanın kıvamına bakar mısınız arkadaşlar? İsterseniz şöyle göstereyim. Kıvam bu. Herkese çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olun. Varsa sorularınız yorum kısmına yorumlarınızı ekleyin. Tekrar şöyle göstereyim mamanın kıvamını. Mamada kıvam bu arkadaşlar. Sabah akşam verin kuşlarınıza. Sabah akşam.